So good.
Çocuklar piknik için neler getirdiniz? Hocam annem poğaça yaptı, sucuk da var, topta aldım. Güzel. Aykut? Anladım. Peki kriterleriniz neler Nusret Bey? Ya biz buraya evlenmeye gelmişiz, bana kraker soruyor. Bana krakeri mi nedir? Oğlum siz salak mısınız? Gerizekalı mısınız? Hani Fatih'ten sonraki padişah. Kimdi o? Hazreti Ömer. Aferin sana. 20. yüzyılın yeter be! Sus artık!
Üçüncü soru arkadaşlar. Arkadaşlar biraz sessiz olsak hani dinlemek isteyen olabilir.
Please, please. Anasını sektiniz memleketi. Önemli değil baba. Ne olacak? Sonra alırız. Herkesin iPhone'u var, benim yok bir tek ama.
Evet, başla.
Ya niyeyse bu Türkiye kısmı gelince benim aklıma hep chat geliyor ya. Niye böyle oluyor bilmiyorum. İstemsiz olarak kafamda siz oluyorsunuz. Bakamayacaksan niye doğurdun?
Anam! Hocam! Hocam atamıyorum. Bu son dönemin en çok tutulan parfümü Aykut Bey.
Abi bir de Lacoste var. Lacoste da 5 lira. Vallahi.
Çağımızda evlilik... Aykut ne var ağzında? Hocam Aykut uçuyor. Salak salak konuşma lan!
Ay, iğrenç ya, iğrenç ya.
Raven@yahoo.com.
Ben Fransa'yım mı?
Crazyboy_Aykut feed ceza@hotmail.com.
Kusacağım birazdan.
Bir karamel macchiato alabilir miyim?
Servet-i Fünun dönemi.
Ben de seni seviyorum.
Dersini hocam yapmayın hocam, ne olur hocam.
Kargonuz geldi, bir imza alayım.
Osman al şunu abi.
Kapıyı çizme lan.
Dikten kapısını al şunu. Excuse me Mr. Officer. I have got a one pencil. Yes, I don't. Oo, babam mı aldı ya? Çok iyi bence. Ya niye hep onu alıyorsunuz? Ben oğlum değil miyim? Benim babam değil ya. Yer alır. Çocuklar kaç dakika kaldı? 3 dakika var hocam. Hayır hocam 10 dakika var. Daha varmış. Oğlum sana konuşma.
Yes, I doesn't.
Yavrum niye konuşuyorsun? Oğlum cevap versene. Özür dilerim hocam.
<laughs>
Yerli mi yabancı mı?
Lan sessiz telefon var mı yok? Bu ne? Ne
Oğlum çok içtin, kalkalım hadi ya. Bir sorsana neden içiyorum, neden? Tamam neden? Ne neden?
Oğlum bu halinizle böyle okula mı gelinir?
Hocam her pazartesi aynı muhabbet. Ne bakıyorsunuz oğlum?
Aykut!
Ya ama ne yapıyor?
Beni seçerseniz havuz yaptıracağım.
En sevdiğim tayfaydı bu arada benim lisedeyken. Casino Teacher, Casino Teacher 78 izleyiciyle beraber baskın yapıyor. Hoş geldiniz. Teşekkür ederim Casino. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hepimiz için hayırlı olsun.
Bizde zorlama yok ama götüyü yan oyu vermesin. 8
<laughs> Yine oraya dalmış gibi. Ben bir de mesela sınavlardayken size de oluyor mu bilmiyorum ama şimdi bir yere daldığımda hoca sanki kopya çekiyormuşum gibi hissetmesin diye farklı triplere giriyorum. Böyle şeyler yaşıyor musunuz?
Değil mi? Ben özellikle hani sınava yoğunlaşmaya çalışıyorum. Evet.
Evet çocuklar, çiçek oluyoruz.
Ben kafamı sallıyorum.
Beyler sessiz, bu da kafa yani ya.
Aynen.
İlla hayvan gibi bağıralım mı? Bundan mı anlıyorsunuz siz? Aa, Charlie, aa! Lan bırak, sığır! Amına kodumun.
Hocam buldum hocam, vallahi buldum.
Bırakmayacağım. Beni bırak, sen devam et. Ne gibi düşüyorum lan? Oğlum çek yukarı, bok yiyeyim lan. Lan çek yukarı lan. Lan oğlum çek.
Aykut Bey. Merhaba. Nasılsınız? İyiyim, sen nasılsınız? Ben bir davarım. Tam telefonu unuttuk. Çıkaramayacağım vallahi.
Kenarda.
Ya Uğur alsana şunu ya.
<laughs> Doğru.
Nerede bu ya? Burada da yok. Ya modemi neden saklıyorsun? Salak. Hadi. Bu arkadaş benden sonra değil mi? Şu işimi halledin, senin torunumu alıveririm kızım.
Summertime, summertime. Niye kardeşlik varken?
<laughs> Ya niye kardeşlik varken?
Şaporu şoporu.
Bravo beyler.
Dur bir dakika, meslek sesi neydi?
Niye kardeşlik varken? Şaporu şoporu.
Bravo beyler. Şükürler olsun ya Rabbim. Gol be gol. Girdin mi? Hı? Tamam baba, kapat.
Ya. Ay dur.
Tamam kapatıyorum. Ne oyun gitti, niye çıkıyormuş? Nikola Tesla.
Sercin'e buradan link gelmiyor.
Gusül nasıl alınır?
Donate olarak atman gerekiyor. Bekliyorum.
Kudurdum.com. Bu kadar.
Nikola Tesla. Gusül nasıl alınır?
Kudurdum.com. Bu kadar.
İçerik de bayağı farklıymış.
Ya Rabbim nasıl yaratmış?
Oğlum sayfa 46'da karı memesi var lan.
Ya o challenge'lar çok güzeldi. Meslek lisesi şeyi falan.
Güzel kız gel bakayım buraya be. Abi güzel kız bakayım bağla be ya. Hadi lan çabuk ol.
Lan ne yapıyorsunuz lan?
Sahibi geliyor.
<laughs>